Şu mübarek günde sözlerin en güzeli hak kelamından bahsedelim dedik. Arkadaşlar, zamanın bir tanesinde bir mübarek bir zat var. Rabbimin emirlerinin dışında hiçbir şey yapmayan, haramdan uzak duran, helale haramı ayıran, kul hakkına girmeyen, devamlı ibadet taatla uğraşan mübarek bir zat var. Ve Rabbim ona ölüm meleğini yollarken yanında melekleri de yollarmış. Tabii ki o melekler ona onun arkadaşı sıfatında gelirmiş. Kapıdan içeri girerlermiş. Ya mübarek, biz geldik seni ziyarete derlermiş o melekler. Ve o da sitem edermiş. Ya arkadaş, biz burada ne zamandır nicedir yatıyoruz. Neredesiniz siz? Diye sitem edermiş. Tabi o arkadaşlar da der ki ya mübarek, biz geldik buraya ama bak yanımızda bir tane de şifacı getirdik. Şifacı da Azrail Aleyhisselam'ın kendisi. Bak diyor, bir tane de şifacı getirdik. Yapma ya diyor. Hani nerede şifacı? Ya diyor işte burada. Şifacı da diyor ki merak etme diyor kardeşim. Ben diyor nereye dokunursam orayı iyileştiririm Allah'ın izniyle diyor. Yapma ya, o zaman diyor iyileştir bizi de diyor görelim bakalım. Kaldır bizi ayağa. Neyse mübarek Azrail Aleyhisselam ayağından vurmaya başlarmış böyle beline kadar. Demiş nasıl? İyi oldun mu? Oo demiş ya maşallah subhanallah. Ayaklarımın ağrıları falan gitti demiş. O zaman demiş dur bakalım da devam edelim. Gelirmiş böyle göğsünü buraya kadar. E şimdi nasıl oldun? Vallahi diyor vücudumda ağrı falan kalmadı. Ya şu şifayı tamamla da ayağa kalkalım dermiş. Ve mübarek tabii böyle başını sıvazlarmış. Hadi dermiş ya bak tamam işte hadi kalk bakalım ayağa dermiş. Şifacı. O mübarek zat da kalkarmış ayağa. Heh işte diyor bak iyileştin maşallah subhanallah ya. Ya gerçekten de sen şifacıymışsın arkadaşım der. Halbuki mefta orada yatıyor. Beden orada yatıyor. Ruh bedenden ayrıldı. İşte bir Allah dostunun, ameli güzel olan insanın işte ölüm şekli böyledir. Ruh bedenden böyle ayrılır. Ve mübarek zat bakar ki etrafına torun, tombalak herkes toparlanmış, eş, dost, akrabalar. Ya birisi ölmüş ama kim ölmüş ondan haberi yok. Çünkü Rabbil Alemin orada ona hafızayı vermiyor. Ve bakıyor ki cenazeye gidiyor, kendi cenaze namazını kılıyor, mezarlığa gidiyorlar, toprak atıyor belki. Tabi meftayı gömdükten sonra hoca talkım çıkardığı zaman orada ruh bir merak uyanıyor. Diyor ki acaba bu toprağın altındaki diyor ne yapıyor, ne ediyor diye merak ediyor. Orada o merakla hoca talkımı çıkartırken ruh bedene tekrar giriyor. Ve orada bakıyor ki herkes gidiyor, konuşmaları duyuyor, yürüyüşleri duyuyor. Herkes başından gidiyor, o orada kalıyor.
Epey bir zaman durduktan sonra bir bakıyor ki bir Yağız delikanlı geliyor. Diyor ki ya sen kimsin? Merak etme diyor. Ben diyor senin kıldığın diyor namazım. Korkma diyor. Bir bakıyor bir Yağız delikanlı daha geliyor. E diyor sen kimsin? Ben diyor senin tuttuğun orucum. Arkadan bir delikanlı daha geliyor. Sen kimsin diyor. E diyor ben senin verdiğin zekatım. Arkadan bir tane daha geliyor. E diyor sen kimsin? E diyor ben diyor senin diyor yaptığın diyor hac vazifesiyim. Ve hepsi sıralanıyor sırayla. Sıralandıktan sonra diyor ki şimdi diyor buraya diyor iki tane melek gelecek. Sakın ola sakın diyor korkmayasın. Seni diyor sorgu sualden geçirecek. Biz diyor sana yardımcı olmak için diyor buradayız. Ve o iki melek gelir, Münkir Nekir melekleri sorgu sualden geçer. Tabii ki zahirinde niyetler, ameller, ameller niyetlere göredir. Ne amel işlediyse güzel amel, o onunla beraberdir. Bu işler böyle. Güzel amel işlemiş olan insana da haliyle çok güzel güzel gelir. Ve ona derler ki gel bakalım. Sorgu sualden geçtin. Gideceğin yeri bir seyret derler. Bir bakar ki böyle cennet bahçesini seyreder durur böyle. Artık nereye gideceksin? Alır eline bir tesbihat verirler. Bir tesbih çekerken tesbih dağılır. Tesbihi toparlarken kıyamet kopar. Bu da bizden kısadan hisse olsun arkadaşlar. Niyet hayır, akibet hayır. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.